Görüşmek üzere.
Don't move, man. I gotta get. I gotta send this to my wife.
We are famous.
Alright, yeah.
We are famous.
Oh yeah, yeah, I'm, yeah. I'm next. Let me get in with you.
We are famous too, yeah. Alright.
But you gotta use my. You gotta use my phone.
Are you famous too?
Evet sevgili dostlar, bugün ne giysem programımıza, bugün ne giysem programımızda hızlı bir başlangıç yapacağız. Çünkü turnuvaya bir saatten az kaldı. Hala oturacağımız yer belli değil. G G W S O P bu sene sıçtı. Evet, e, bugün tişörtümüz I love my wife yazıyor üzerinde. Karımı seviyorum ama ufak yazılarla da I love it when my wife lets me play poker diyor. Yani karımı seviyorum diyor büyük harflerle ama arada küçük harflerde cümleyi aslında e, karımın benim poker oynamama izin verdiği zamanları seviyorum anlamına geliyor. Tabii bu tişörtü bana sevgili karıcığım aldı. O yüzden rahat rahat giyebiliyorum. Ve en çok dışarıdaki hanımlardan kompliman aldığım tişört de bu oldu. Nereden aldım ben de alacağım falan diyorlar eşlerine. Bunu neyle kombine ediyoruz? Bunu da e, sevgili Tazmanya canavarı çoraplarımızla kombinleyeceğiz. Ve gideceğiz. Turnuvaya dediğim gibi bir saatten az kaldı. Yerimizi bulmamız lazım. İçebilirsek bir kahve içmemiz lazım. Ondan sonra görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hadi bize bol şans. Bugün büyük gün başlıyor. Yanımda Rumuzun bir var.
Eskilerden Rumuzun bir, çok eski Rumuzun bir, artık Rumuzun biri kullanmıyoruz.
Es- eskilerden. Limit Omaha'nın ustası. Değil mi? <laughs> Söyleyelim, anlatalım mı?
Haylo, haylo özellikle.
<laughs>
Yok, anlatmayın.
Peki anlatmıyorum, anlatmıyorum.
Boş verin, anlatmayın.
Geldi beni buldu oynarken. Ee, ama iyi şimdi. Üçüncü level'ı bitirdik. Evet, stack civarında.
Selamlaşalım dedik.
Hepinize selam söylüyoruz. Ee, görüşmek üzere.
Don't move, man. I gotta get. I gotta send this to my wife.
We are famous.
Alright, yeah.
We are famous.
Oh yeah, yeah, I'm, yeah. I'm next. Let me get in with you.
We are famous too, yeah. Alright.
But you gotta use my. You gotta use my phone.
Are you famous too?
No.
No. Elenmek üzereyiz. Elimizi görmedik. All in dedik. Bir tane daha all in var masada. on üçüncü level'dayız şu anda. üç level sonra ilk, ilk gün bitiyor. Ama nefesimiz buraya kadar gitti. Birazcık şanssızlıklar oldu. Olabilir, olsun. Güzel. İyi oynadık. Acaba papazımız var mı? Güzel bir tane fold geldi. Bet iyi olmadı. Asta geldi. Eyvah eyvah eyvah. Bu kadar kişi varken illaki birilerinde bir şey vardır. Hadi bakalım Ducky. I have a three seven low. Good for you. Good job. I have the nut flush blocker. <laughs> Alrighty. Deuce deuce four six. Bravo.
Evet efendim, buyursunlar Z raporuna. Ee, ikinci günün ikinci güne kalmak için üç level daha oynamamız gerekiyordu. Dili geçmiş zaman kullandığıma göre anladınız. Elendik. Ee, ama fena oynamadık. Bayağı da deep gittik diyebiliriz. İlk dört yüzde kaldık diyebiliriz. Zaten hani buradan sonra biraz daha hızlanacak elenmeler. Bizim tam son aradan önce, son araya çıktıktan sonra bir big blind'ımız kalmıştı. Maalesef ee, Çinli teyzenin bir tanesi full house yakaladı orada. Oluyor, olabiliyor. Yani ben kendi gözümün önünde e, Filippi neydi o adamın adı? İsrail'li bir tane oyuncu var ya, üç milyonun üstünde kazanmış. Bizim masadaydı o da. Çok zor masalardan geçtik yine bugün ama on dördüncü level'a kadar e, güzel güzel oynadık. on üçüncü level'a kadar. on dördüncü level'a kadar neyse işte. on dört K. on üç. on üç. Ee, onun bile hani runner runner flush'a kaybettiğini gördüm. Flop'ta nut straight yakalayıp ondan sonra runner runner e, flush yakalıyor ki bir sürü bloker var. Herkesin başına geliyor yani gördüğünüz gibi elenme durumları veya şanssızlık iki tarafa da oynayabiliyor. Ee, bu turnuvada yine bir şeyler öğrendim. Şunu öğrendim. Düşündüğüm kadar iyi değilim. <laughs> Zor bir itiraf bu. Ama düşündüğüm kadar Omaha High Low'da iyi değilim. En azından e, Limit Omaha High Low'da iyi değilim. Pot Limit'te veya Big O'da biraz daha iyi olduğumu düşünüyorum. Aslında Limit Omaha High Low'da da hala iyi olduğumu düşünüyorum. Ama canlı oynarken maalesef online'daki kadar rahat oynayamıyorum. O da Omaha High Low pratik eksikliğinden kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Bir de bunu senede bir veya iki yaptığımız için birazcık orada dezavantajımız var. Onu nasıl yeneceğiz? Yine zamanla tecrübeyle. Yani Hold'em'de o bir yerden sonra kalkıyor. Çünkü Hold'em'de daha fazla pratik yapabiliyorsunuz. Gidip oynayabiliyorsunuz. Cash isterseniz cash oynuyorsunuz. O, o, onun pratiği turnuvaya da yansıyor canlı oynadıktan sonra. Ama Omaha High Low'da oynayabileceğim bir yer yok benim e, Kanada'da. O yüzden illa gelip Amerika'da oynamam gerekiyor. E, o da zaten lojistik olarak çok her zaman mümkün olmayabiliyor. Neyse, e, ben dediğim gibi bir şeyler öğrendim yine. E, oyunla ilgili de mesela başka oyunculardan izlediğim taktikler falan da var ta-, tak, yakaladığım. E, bazı yerlerde mesela daha fazla raise etmem gerekiyor. Bazı yerlerde daha erken fold etmem gerekiyor. E, gerçekten öğretici oldu bu seyahat bana. Daha önüm bitmedi. Daha birkaç tane daha turnuvamız var. E, gitmeden önce oynayacağımız iki tane en azından var diye biliyorum. E, ama memnunum. Aynı zamanda da bu turnuvadaki en deep run'ımız oldu bugüne kadar ki. O da bir high score yani sonuçta. E, yüksek skora eriştik. Bir ara aslında yine otuz bin civarında çipimiz vardı. otuz bin civarında çip de bize herhalde on, on, on blind getirecekti bu arada. O da yeterli olacaktı aslında. O da şeydi. Onun da dengesini hala kuramıyorum bu, bu turnuvalarda. Çünkü on big blind yani bizim Hold'em'de alışık olduğumuz haliyle çok düşük geliyor değil mi? Değil aslında limit turnuvalarda. beş big bet ediyor ama e, on big blind iki tane şeyle çarptığında genelde. Yine de yüksek ve yeterli. Baktım şeye e, aradan sonra e, oyuncu listesine. Şimdi bu G G'nin e, W S O P ile entegrasyonu sonrasında işte online olarak direkt olarak şeyleri, e, chip countlarını, chip sayılarını her aradan sonra a, güncelliyorlar.
Orada gördüğüm kadarıyla yani iki yüz ellinci sıradakinin bile on big blind'ı var yani baktığınızda. Aslında kötü değil değilmişiz. Ama birazcık fazla aceleci davrandık. Birazcık pushladık. Zorladık şeyimizi. Hani double up yapalım. Madem ertesi güne kalacağız hakkını verelim diye. Ee, tabii biraz da şanssızlık da işte o Çinli teyzenin durumunda. Yapacak bir şey yok. Ee, olmadı. Sağlık olsun. Bu sene de bileklik yok anlayacağınız arkadaşlar. Seneye kaldı o rüyalar. Ama e, dediğim gibi öğrendiklerimiz oldu. Yani Rumuzum ne yaptı derseniz Rumuzuma birkaç taktik verdim. Sonraki level elendi. <laughs> Yok, birkaç level daha dayandı ama o da elenmiş gördüğüm kadarıyla listede gözükmüyordu. Ee, böyle bugün, bugün akşam maalesef Türkler, e, turnuvada, e, tutunamadı. Ama güzel oldu. Güzel oynadık. Yani sonuçta herkes eleniyor. Alan Kessler işte dediğim Chainsaw bizden daha ilk üç level'da mı ne elendi? Hatta altıncı level'ı görmedi yani. Öyle biliyorum. Ee, eğlenceliydi. Bir Lawrence Boyd var biliyorsunuz belki. Genç bir çocuk, Hold'emci, e, temelde. Bayağı da iyi oynuyor. E, onu biz eledik. Bak bir tane en azından şeyimiz var. E, anlatacak hikayemiz daha çıktı. E, Lawrence Boyd'u eledim diye. Ondan sonracığıma başka da, e, olay yok. Bir hindi, hindili sandviç yedik şeyde. Gidip o dün size göstermiştim ya, yedi dolara satıyorlardı e, egg salad sandviçi. Oradan işte tavuklu, pardon, hindili kaşarlı bir sandviç aldık. Hindili cheddarlı. Ayıptır söylemesi. Onu yedik. Şimdi işte yarınki turnuva için ee, biraz oturup kafa dinleyip meditasyon yapıp ondan sonra yatacağız. Yarın turnuvamız Nugget'ta, Golden Nugget'ta. Tex, e, Las Vegas'ın başka bir bölgesi orası. Burası şimdi bizim Strip, Las Vegas Strip diye geçiyor orası. Orada Nugget'ın olduğu bölge, hmm, ismini bilmiyorum ama orası da muhtemelen Las Vegas dediğinizde gördüğünüz videolarda gördüğünüz bir yer. Kapalı bir alan. E, sağlı sollu kasinolar var. Eğlence şeyleri var. Yukarıdan zipline falan yapıyorlar. Oraya gideceğiz. E, bakalım oradan da videolar çekeriz artık sizin için. Bugünlük e, bu kadar. Ara ara kendi telefonumda birkaç video çektim. Onları koyacağım, koymuşumdur belki bu videoda. Aranjmanını yaparken, montajını yaparken bakacağız. Ama hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bana güvendiğiniz için. Ee, şimdi ne oldu durum? İşte bir altı yüz T L bıraktık ilk Venetian'da oynadığımızda. Sonra bin yüz Wynn'de bıraktık. Sonra bin iki yüz altmış Venetian'dan geri aldık. Dün akşam iki yüz kırk cash'ten aldık. Bugün bin beş yüz dolar, e, W S O P'ye verdik. Bayıldık. E, bakalım yarınki turnuva altı yüz dolar mı? dört yüz dolar mı? Öyle bir şey, daha ucuz. Karada ölüm yok biz artık. Yani biz bu, bu turnuvayı çok rahat oynadık. Güzel oynadık. E, sonuç istediğimiz gibi olmasa da oyunumuzdan da yine memnunuz. Ama birkaç, birkaç düzeltmemiz gereken nokta var. Onları gördük ve düzeltiyoruz. Bigo yarınki turnuva. Çok severim. Belki daha iyi olabilir. E, çünkü oradaki avantajımız biraz daha fazla olabilir rakiplerimize karşı. Çünkü dediğim gibi limitte mutlaka iyi eli göstermek zorundasın. Pot limitte iş biraz daha değişecek. Hadi bakalım. Güzel oldu. Ee, nasıl güzel oldu? <laughs> Eğlendik, güzel oldu. Olsun. Ben mutluyum yani gördüğünüz gibi. Hiç öyle bin beş yüz dolar bırakmış bir adam hali yok halimde. Öyle e, Zaten kaybedeceğimiz, kaybet, kaybetmeyi göze almadığımız parayla oynamıyoruz pokeri veya şey, biliyorsunuz değil mi? Bu parayı nasıl kazanacağız biz fazlasıyla. O yüzden hiç endişem yok konuda. Ama biz bilekliğin peşindeydik. Bileklik olmadı. Tek üzüntüm, tek hüznüm ondandır e, bugün eğer varsa. Onun dışında sağlık olsun. Dünyanın e, en güzel kağıt oyunlarından bir tanesini veya belki en güzel kağıt oyununu e, özgürce oynayabilme hakkına sahibim. Sağlığım var, param var, imkanım var. E daha ne isteyeyim? Yani bu bunları düşünmemiz gerekiyor. Poker oynayan herkesin bunları düşünmesi gerekiyor. Yani bunu yapabiliyorsunuz, bunu yapabilecek vaktiniz varsa, bunu yapabilecek enerjiniz, paranız, sağlığınız varsa ne olacak? Yani elenmişsiniz, ne fark eder? O yüzden üzülmüyoruz, dert etmiyoruz. Sevgiyle kalıyoruz. Yarın sabah görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın.